İnsanlar yangında ölümü arkasına bırakıp hayata koşuyor. Biz hayatı arkamızda bırakıp ölümü.
Ben eşimi, ömrümün annesini yangında kaybedeli bir yıl oldu. Çok zor günler geçirdim. Ama düştüğüm yerden de sadece kızımın sevgisiyle kalktım.
Madem o kadar düşünüyorsun kızını, o zaman kurtarsaydın ya annesini yangından.
Ben adli psikolog Yonca. Uğur Eser'le aranızdaki vesayet davası için atandım.
Çocuk bizimle mutlu, anlasana. Bırak kızın aile ortamında büyüsün.
Kızımı alabilmemin anahtarı o kadın. Bütün hayatım, kaderim, mutluluğum, mutsuzluğum o kadının iki dudağı arasında.
Öyle üzülüyorum ki bundan. Çok yakın arkadaştılar. Kardeş gibiydiler.
Bu kadar çaresiz bırakma adamı. Ölüm var lan, ölüm.
Kimseyi geride bırakmayacağız. Bizim özümüz sözümüz bir.